Evet arkadaşlar, Temu'dan aldığım kuluçka makinesinden şu an iki tane daha civcivim çıkmış. Dün de bir tane çıktı. Maşallah canlılarda. Bu kuluçka makinesi tamamen bir otomatik makina. Yeni alanlar için söylüyorum. Bunu aldığınız zaman ayar mayar yapmanıza gerek yok. Otomatikman otuz yedi nokta sekize kadar çıkıyor. Şu an ben kapağı biraz açtım da ısısı düştü. Ee, sadece hemen şarj aletini takın. Cihaz çalışıyor. Şu arkasından da şurada bir su yeri var. Bakın. Oraya şöyle çok hafif su koyacaksınız. Nemlendirmesi için. Ondan sonra da böyle civcivlerimiz çıkacak. Teşekkürler.